Yanıt verdi. Çift başlı yönetimden söz etti. Cumhurbaşkanının ve Başbakanının görevlerinin belli olduğunu anlattı. yirmi sekiz Şubat'a dair bir de terim kullandı. Kimse durumdan vazife çıkarmasın.
Cumhurbaşkanımızın böyle bir talimat vereceğine de inanmıyorum. Çünkü bu ülkeyi çift başlı bir yönetimle bugüne kadar getirmedik. Bundan sonra da çift başlı bir yönetimle bu ülke bir yere varmaz.
Başkentteki Cumhuriyet yürüyüşünde polise barikatları kaldırın talimatını kim verdi? Siyasetin gündemindeki yeni soruya Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yanıtı böyle oldu. Tartışma yirmi dokuz Ekim yürüyüşü sırasında barikatların kaldırılmasıyla başladı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, barikatların kaldırılması talimatını kendisinin vermediğini söyledi. Gözler köşke çevrildi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün basın danışmanı Ahmet Sever, Cumhurbaşkanı'nın pazar günü Ankara valisini köşke çağırdığını, yürüyüşte gerilim yükselirse yolu açın talimatı verdiğini söyledi. Başbakan'a da işte bu girişim soruldu.
Eğer bu ülkede yani bir başkanlık sistemi arzu ediliyorsa ben bundan yanayım. Hiç o zaman böyle bir sıkıntı olmaz. Ama bunun dışında kimin ne yapacağı bellidir. Dolayısıyla bir başbakan olarak benim görevim bellidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın da görev alanı bellidir. Yani kimse de böyle bir gayretin içerisine girerek durumdan vazife çıkarmasın.
Başbakan barikatları kaldıran polise de tepkiliydi.
Barikatların kaldırılması noktasında olsun. Ondan sonra polisimizin olayı daha ciddi tutmaları gerekirdi. Orada bir zafiyet göstergesi var. Bunu ben Sayın Valimle de konuştum. Benim güvenlik güçlerim bir defa bölücü başının posterinin olduğu bir yürüyüşe de müsaade etmez. Türk bayrağını istismarına da müsaade etmez.
C H P Genel
Başlayan çift başlılık tartışması ile ilgili konuştu. Ülke idaresinde çift başlılık doğru değildir. Böyle bir şey zaten söz konusu da değildir dedi. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının ayrıntılarını Didem Tuncay'dan alacağız. Didem.
Cumhurbaşkanı Gül'den Başbakan Erdoğan'a yanıt geldi. Ankara'daki olaylı Cumhuriyet Bayramı yürüyüşü öncesinde Cumhurbaşkanı Gül'ün Ankara Valisi Alaaddin Yüksel'le görüştüğü ve gerginlik yaşanmaması için esnek olunmasını istediği ortaya çıkmıştı. Bu talimatın barikatların kaldırılmasında etkili olduğu yorumları yapılıyordu. Başbakan Erdoğan ise dün Cumhurbaşkanımızın böyle bir e, talimat vereceğine İnanmıyorum, çift başlı yönetim olmaz şeklinde bir açıklama yapmıştı. Cumhurbaşkanı bugün Çankaya Köşkü'nde basına açık gerçekleşen bir programından hemen önce bu konudaki soruları yanıtladı. Çift başlılığın zaten söz konusu olmadığını söyledi Cumhurbaşkanı Gül. Ancak Cumhuriyet Bayramı'nın nezih bir şekilde kutlanması için yetkililerin dikkatini çekmesinden daha doğal bir şeyin olamayacağını da ifade etti. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Yanlış e, anlamalara falan hiç gerek yok. Herkesin e, gayet e, dikkatli bir şekilde hep ne konuştuğumuza hep bakması lazım. Önce tabii e, Cumhurbaşkanı olarak e, Cumhuriyet Bayramı'nın bütün ülkede nezih bir şekilde kutlanması ile ilgili e, yetkililerin dikkatini e, çekmemden daha doğal bir şey olmaz. Ayrıca e, çift başlılık gibi bir şey de olmaz. Memleket idaresinde, ülke idaresinde çift başlılık doğru da değildir. Böyle bir şey de zaten söz konusu da değildir. Ee, anayasamız, mevcut kanunlarımız hepimizin e, yetki ve görevlerini, sorumluluklarını zaten açıkça belirtmiştir. O bakımdan e, hepimizin e, yanlış anlamalara hiç fırsat vermemek gerektiği kanaatindeyim.
Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Cumhurbaşkanı'nı halk seçtiğinde ortaya çıkabilecek duruma dikkat çekti ve sistem değişmezse Başbakanla Cumhurbaşkanı çok çatışır dedi. Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İsmail Küçükkaya'ya konuşan Meclis Başkanı parlamenter sistemin düzgün işlemediğini belirtip ne üdüğü belirsiz bir sistem, melez bir yapı ifadesini kullandı. Cemil Çiçek bu nedenle yeni anayasaya büyük ihtiyaç olduğuna dikkat çekti. iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçileceğini hatırlatan Çiçek ayrıca Cumhurbaşkanı yüzde elliden fazla oyla halk seçmiş, iktidar yüzde otuz beş kırk oyla iş başına gelmiş örneğini verip kritik konularda karşı karşıya kalmazlar mı diye sordu. İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin Ankara'daki olaylı Cumhuriyet Bayramı yürüyüşü konusunda ilk kez konuştu. Şahin barikatların talimatla değil kargaşa sırasında açıldığını söyledi. Milliyet Gazetesi'nden Fikret Bila'ya konuşan İçişleri Bakanı barikatları kaldırma talimatını kendisinin vermediğini belirtti ve Cumhurbaşkanı'ndan da Başbakan'dan da böyle bir talimat benim bilgim içinde gelmedi, barikatlar oradaki kargaşa sırasında açıldı diye konuştu. İçişleri Bakanı polis sert davranmadı, savunma yaptı. Mecbur kalmazsa neden gaz sıksın, provokasyon ihbarı alınmıştı ancak gerçekleşmedi ifadesini kullandı. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün karşılıklı açıklamalarıyla gündeme gelen bu çift başlılık ve başkanlık sistemi tartışmalarını bültenimiz içinde de Sabah gazetesi başyazarı Mehmet Barlas ve Akşam gazetesi Ankara temsilcisi Çiğdem Toker'le konuşacağız. Şimdi öne çıkan diğer gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Evet, İstanbul Taksim Meydanı'ndaki Cumhuriyet